Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kırmızı bir güne uyandık maalesef. Yine zarardayız. İnşallah tekrar düzeltmeler yaptıktan sonra yukarı yönlü bir hareket sergiler. Geçenki düşüşlerde ben panik satışları ben de yaptım. Hepsini elimden çıkardım. Bir tek holoyu çıkarmamıştım. Çok yüklü olduğu için onu çıkarmadım artık dedim ne olacaksa olsun. Sonra baktım ortalık biraz duruldu diye, sakinleşti diye tekrar alımları gerçekleştirdim. Mesela holo, en çok holo var elimde. Burada şu an 0.20, bunu dedim ki yani %200 karla satacağım dedim. Kaça koydum? Açık emirlerimde bekliyorum. Dedim ki gece olur mu olur, böyle bir şeyler olur. 0.060'a koydum. Bunu bundan aşağıya satmayacağım dedim. 78 bin liraydı. 1 milyondan fazla elimde var. Holo'yu sonuna kadar bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Yine bir torrent aldım. Bir torrenti de kaç tane aldım? 100 bin tane 1000 liralık elimde bulunsun diye aldım. Başka ne aldım? Başka ne aldık? Stellar aldım. Yine ondan da elimde bulunsun diye 1000 tane de ondan aldım. 3000 liralık. Ondan sonra diğer tarafta da alım satım yapmıştık. Dünkü şeyde alım yaptık. Bakalım onlar ne oldu? Dün burada 16.500 civarı vardı. Şu an bir düşüş olmuş. Bakın zarardayız yine. Şimdi bakalım. Fan %1 değer kaybetmiş. İyi. Bu en azını kaybetmiş en azından. Akro %18 değer kaybetmiş. Doge %10 değer kaybetmiş. FLM'ye bakalım. %12 değer kaybetmiş. Ripple'a bakalım. O da %5, %8 civarında değer kaybetmiş. Alfa'ya bakalım. Alfa o %26'lara düşmüş. Bakalım başka yok. Ama bu sefer satışları gerçekleştirmeyip sonuna kadar bekleyeceğim. Bakalım çıkışlar tekrar olacak mı? Hani uzun vadede bunları en azından %100 olana kadar satmayayım diye kendime söz verdim. İnşallah hepimiz için zararsız, daha az zararlı, en azından günün sonuna doğru tekrar yeşillerin olduğu bir anı yakalarız. Olmazsa da kader kısmet, artık ne yapalım? Girdik bir yola, çıkamıyoruz da. İnşallah hepimiz için hayırlı bir gün olur. Hepinize bol kazançlar diliyorum.